Herkese merhabalar. Bugün sizlere penis kalınlaştırma operasyonlarından ve müdahalelerinden bahsetmek istiyorum. Penis kalınlaştırmak pek çok şekilde yapılacak müdahalelerle mümkün olabilmektedir. Özellikle son dönemde popülaritesi artan ve ofis şartlarında uygulanabilen penil dolgu madde enjeksiyonlarıyla penis kalınlık artışları sağlanabilmektedir. Bununla beraber bir takım cerrahi müdahalelerle de penis kalınlık artışları sağlanabilmektedir. Bunlar nelerdir? Özellikle son dönemde yine sıklıkla kullanılan penil doku çevresine enjekte edilen ve liposuction ile elde edilen yağ doku enjeksiyonları. Bununla beraber sentetik patchler yardımıyla, yamalar yardımıyla da penisteki doku kalınlık artışları sağlanabilmektedir. Özellikle bu yamaların kullanımı yağ doku enjeksiyonlarından ziyade komplikasyon oranlarının düşük olması ve uzun süreli ciddi penis kalınlık artışı ile sonuçlanması anlamında son dönemde kullanışlı bir metot olarak karşımıza çıkabilmektedir. Teşekkürler.